Hepimizin çok sevdiği, kahvaltıların o vazgeçilmez lezzeti avokado, peki ya size bu harika meyvenin belki de en değerli kısmını her yediğinizde farkında olmadan çöpe attığınızı söylesem? Gelin bugün o çöpe giden avokado parçalarının ardındaki inanılmaz bilimsel keşfe birlikte bakalım. Bu çöpün nasıl bir hazineye dönüştüğünü gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Bunu hepimiz yapıyoruz, değil mi? Avokadonun o lezzetli kremsi kısmını afiyetle yiyoruz. Sonra o kocaman çekirdeği ve sert kabuğu alıp hop doğruca çöpe atıyoruz. Peki bir anlığına durup düşündünüz mü? O attığımız kısım aslında ne kadar büyük bir yer kaplıyor ve acaba içinde ne gibi sırlar saklıyor olabilir?
Şimdi gelin önce bu atık meselesinin boyutunu bir anlayalım. Çünkü yıllardır hiç düşünmeden bir kenara attığımız o çekirdek ve kabuklar aslında sandığımızdan çok daha büyük bir olayı temsil ediyor.
%22 1 ila 30. İşte bu rakam bütün hikayemizin başlangıç noktası. Peki ama ne anlama geliyor bu?
Olay şu, gıda endüstrisi bir avokadoyu işlediğinde ağırlığının neredeyse üçte biri, yani o çekirdek ve kabuk yan ürün olarak bir kenara ayrılıyor. Şimdi bir de milyonlarca ton avokado işlendiğini düşünün. Ortaya çıkan atık dağını hayal edebiliyor musunuz?
İşte hikayenin en heyecanlı kısmı da tam olarak burada başlıyor. Yıllardır bir sorun, bir çöp yığını olarak görülen bu devasa atık, bilim insanlarının meraklı gözleriyle birlikte potansiyel bir hazineye dönüşüyor. Yani bir atık sorunundan büyük bir keşfin eşiğine geliyoruz.
Ve evet, hikayenin iyice ilginçleştiği o noktadayız. Bilim insanları bu atık yığınını alıp mikroskop altına koyduğunda gerçekten de hiç kimsenin beklemediği bir şeyle karşılaştılar.
Karşınızda persin. Bu madde avokado bitkisinin yaprak gibi bazı kısımlarında doğal olarak bulunan bir bileşik. Hatta ilginç bir bilgi, bazı hayvanlar için zehirli olabildiği de biliniyor. Hal böyle olunca ilk bakışta pek de umut vadeden bir şeye benzemiyor, değil mi? Ama durun, asıl sürpriz şimdi geliyor.
Araştırmacılar o hayvanlar için toksik olan maddenin insan hücreleri üzerinde bambaşka, çok ama çok şaşırtıcı bir etkiye sahip olabileceğini fark ettiler. Buldukları şey sıradan bir lif ya da mineral değildi.
Ve işte bu çalışmanın temelindeki bilimsel devrim de tam olarak bu. Bir bitki zehrinin insan sağlığı için nasıl inanılmaz bir potansiyel taşıyabileceğine dair müthiş bir bulgu. Bu cümle doğrudan kaynak makaleden bir alıntı. Şimdi burada kilit bir kelime var: apoptoz. Bütün araştırmanın en can alıcı noktası burası. Peki apoptoz tam olarak ne demek?
Apoptozu şöyle düşünebilirsiniz. Hücreler için bir kendi kendini imha komutu. Sağlıklı bir vücutta yaşlanmış, hasar görmüş ya da kanser gibi tehlikeli bir yola sapmış hücreler bu komutu alarak kendilerini kontrollü bir şekilde yok ederler.
Kısacası bu, vücudun kendini temizleme ve koruma mekanizmasıdır.
Peki bu persin denen madde laboratuvarda tam olarak ne yaptı? Çok basit bir şekilde anlatayım. Bilim insanları persinin kanser hücrelerinin bölünmesini, yani çoğalmasını durdurduğunu gözlemledi. Ama sadece durdurmakla da kalmadı, aynı zamanda o hücrelerin kendi kendini yok etme programını, yani o bahsettiğimiz apoptozu da tetikledi.
İşte bu gerçekten de çok önemli bir nokta. Hatırlayın en başta konuştuğumuz o çöp yığınını. İşte o çöpün içinden çıkan bir madde günümüz tıbbının en zorlu savaşlarından birinde potansiyel bir silah olarak araştırılıyor. Çöpten bir umuda.
Peki bütün bu avokado hikayesi bize daha büyük resimde ne anlatıyor? Bu keşif sadece tek bir meyveyle ilgili değil aslında. Dünyaya ve kaynaklara bakış açımızı kökünden değiştirebilecek bir fikrin kapısını aralıyor.
Bilimde bu sürece valorization yani değerlendirme deniyor. Kulağa havalı geliyor, değil mi? Aslında anlamı çok basit. Daha önce değersiz, hatta bir sorun olarak görülen malzemelerin içinde gizli kalmış bir değer bulma ve onu insanlık için faydalı bir hale getirme sanatı.
Aslında süreç adım adım bir merak yolculuğu gibi ilerliyor. Önce bir atık veya yan ürün belirliyorsunuz. Sonra onun kimyasını didik didik analiz ediyorsunuz. İçinden yepyeni, daha önce bilinmeyen bileşikler keşfediyorsunuz. Ve son olarak o bileşiklere yepyeni, güçlü bir amaç yüklüyorsunuz. İşte bu döngü, atığı nasıl bir kaynağa dönüştürebileceğimizin en net kanıtı.
Bu analizimizi işte bu kışkırtıcı soruyla bitirmek istiyorum. Madem ki bir avokado çekirdeğinde böyle bir potansiyel var, kim bilir belki de bir elma kabuğunda, bir portakal posasında ya da her gün hiç düşünmeden çöpe attığımız başka nelerin içinde insanlık için ne gibi sırlar gizli. Belki de en büyük keşiflerden bazıları en beklenmedik yerlerde. Mesela yanı başımızdaki çöp kutusunda bulunmayı bekliyordu.